Arkadaşlar bu videomuzda size göstereceğim ilk otumuz bizim yöremizde karaoluk olarak bilinen sakız otu ama Aksaray Konya tarafı da çıtlık olarak söylediği ot bu ot arkadaşlar. Ee, bu otu çıtlık otu olarak anımsıyor olabilirsiniz ama bizim yöremizde karaoluk olarak biliniyor. Karaoluk otunu sütlü kökünden sakız yapılır. Faydalarını sizler için kanalıma yüklemiştim. Daha önceki videolarıma giderek sakız otunun faydaları diye yazdım. Oradan ulaşabilirsiniz ya da bütün yabani otların elimden geldiği kadar sizinle paylaşmak istediğim için bitkilerin faydalarını liste şeklinde yaptım. Oynatma listemize uğrayarak o listeye ulaşabilirsiniz. Yemiş olduğumuz bütün otları, bitkileri, meyvelerin faydalarını elimden geldiği kadar sizlere aktarmaya çalışıyorum. Umarım o videolarımızı da beğenirsiniz. Ama bu videomuzda sadece size toplayıp göstereceğim arkadaşlar. Hindibağ'a çok fazla benzetiliyor. Onu başta söyleyeyim. Hindiba da hemen böyle bunun kadar birazcık bundan büyük olunca hemen çiçeklenir. Hemen çiçeklerinden bilirsiniz. O birazcık daha küçük toplanması lazım. Bunu şu şekilde toplayabilirsiniz de. Bakın. Burada gördüğünüz gibi karaoluklar. Burada hafif şöyle alırken bakın sütü akmış. Bundan sakız da yapılıyor. Organik sakız üretilir. Tabii ki kengel e, dikeninden de yapılır. O farklı, bu farklı. Bunu belirteyim. Bakın burada. Şimdi arkadaşlar bunları da toplayalım. Bakın hemen sütü aktı bile.
Bu da kökünden gelen bir bitki. Buna sakız otu da diyor biz.
Şurada. Burası da karaoluk cenneti arkadaşlar. Şurası komple karaoluk.
Bu kökünden gelen bir bitki olduğu için daha fazla veriyor.
Bakın şuradan eski dallarını görebilirsiniz.
Bu eski kökü. Geçen yılki. Şöyle çıkartalım. Şu geçen yılki kalan kök. Hepsi de aynı. Bunda da aynı. Burada geçen yıldan kalan bir kök. Burası. Ama kenarından yeşermiş.
Tekrar yeşeriyor.
Bunlar daha büyükleri. Böyle de çıkarabilirsin. Bu ağacıyla birlikte.
Ağaçla geldi birlikte.
Aynen. Bak bunların hepsi de bunlar geçen yılkiler. Bunu da yapışalım. Şöyle çekelim. Böyle. Bunların hepsi. Bu da aynı. Ama kurumuş. Buyurun.
Hı hı.
İşte otlarımı yavaş bırakmak istiyorum. Onlara saygısızlık yapmak istemiyorum. Geçen onu fark ettim videoda. Alıyorum böyle atıyorum. Suçluluk hissettim. <laughs> Onlara saygısızlık gibi. Bunları şöyle temizleyip böyle sararmış olan dallarını alarak da böylece elime sakızlar yapışıyor. Neyse, dur şöyle
Şöyle yakından da göstereyim sizlere arkadaşlar. Ve bunu da poşete koyayım.
eski dallar da geliyor tabii.
Videoya başlamadan önce biraz daha topladık. Şimdi sizinle birlikte devam edeceğiz.
Bunlar geçen yılki ağaçları.
Karaoğluk da yeni yeni çıkmaya başlamış.
Aynı.
Biz ilk geldiğimiz zaman yoktu burada. Acı marullar artık kartlaşmaya başlamışlar. Yavaş yavaş. Gelincikler çiçeğe oturmuş.
Açmadılar. Yaşlanmaya başlamışlar. Yerini karaoğluklara vermiş.
Getir poşet, ben taşıyayım, sen topluyorsun. Bakın arkadaşlar, gelincik çiçeğe oturmuş durumda. Acı marullar da şöyle. Bunlara dokunmuyoruz arkadaşlar. Bunları Haziran ayında çiçeklenince bu çiçeklerinden size harika bir şerbet yapacağım. Takipçilerimizden Bedriye Çağlayan'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun şerbet tarifini o verdi. Bu video aracılığıyla da onun ismini de zikretmiş olalım. Şimdi bunlar güzelce pembiş pembiş böyle kırmızı kırmızı çiçekler açacak. Onları toplayacağız arkadaşlar. Kırmızı çiçek açacak, pembiş dediğime bakmayın.
Umarım beğenmişsinizdir videomu. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp aşağı yorum atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.